وَلَنْ يَزَالَ أَمْرُ هَذِهِ الْأُمَّةِ مُسْتَقِيمًا حَتَّى تَقُومَ السَّاعَةُ اَوْ حَتَّى يَأْتِيَ أَمْرُ اللّٰهِ. Müslim, Buhari'nin diğer rivayetinde bu ümmetin işi kıyamete kadar istikamet üzere kalmak, o istikameti bozmak isteyenlerin onlara zarar veremeyeceği. Bir defa zarar ve faydanın Allah'ın iradesi içinde olduğunu hiç unutmayacağız. Tirmizi'nin rivayetinde Efendimiz وَعْلَمْ اَنَّ الْاُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعُوا عَلَى اَنْ يَدُرُّوكَ لَمْ يَدُرُّوكَ اِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللّٰهُ. Bil ki bütün ümmet bir araya gelse, şu an 8 milyara yakın dünya nüfusu var. Ve bu nüfusun emin olun 7 milyardan fazlası köşeye sıkıştırılmış 1 milyar İslam nüfusunu nasıl kirletelim diye bütün medyayı, parayı, kadını, her şeyi kullanarak İslam topraklarında amansız bir savaş veriyorlar. Ve savaşların hepsi İslam coğrafyasında. Buna rağmen elhamdülillah bu din hayata hakim olsun diye mücadele ruhunu taşıyan yiğit Müslümanlar var. Demek ki Allah'ın koruması altında olanlara kimse zarar veremeyecektir. Önemli olan o korumayı hak etmek işte. Bize düşen bu noktaya odaklanmaktır. Rufi'atil aklam ve ceffetis suhuf. Efendimiz buyurmuş ki bu iş bitmiş kardeşim. Kalem kaldırılmış, sayfeler dürülmüş, yazılar yazılmış, iş bitmiştir. Biten nedir? Allah'ın dinine omuz verenler Allah'ın koruması altındadır. Kimse onlara zarar veremeyecektir. Zararı sadece bedenen, ekonomikmen düşünmeyin yani. Şu Kemalist rejimin bir asırdır baskısına rağmen ben Müslümanım diyebiliyorsan sen Allah'ın yardımını görenlerdensin demektir.